Bugün akşam akşam saatlerinde koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı.
Futbol insan hayatından önemli değildir.
Hafta tatil, uzaktan eğitim.
Please
Do you need more explanation?
Ya yok ama anasın amı ya.
Hey, hey, hey!
Bu hastalığa karşı elimizde güçlü bir koz var. Yakalanmamak.
Namaza ara verilir.
Bu Müslümanlar gelin bu kapıyı kıralım. Ben camiye girmek istiyorum.
Yaşım bir şey değil, 16 yaşındayım.
Evde kalıyoruz, karılar virüsten daha beter.
Bakanım ne yaptınız siz bize?
31 ilimizde sokağa çıkma yasağı ilan edildi.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, amanin. Yerel ve genel seçim, seçim bakalım seçim ki dön baba dönelim, aynı yere gelelim, çete çeteye çatma.